Hayat kalbinizi ısıtacak sürprizlerle güzeldir. Altınbaş, mutluluğunuz için.
Alice Özel Kuşağı. Leziz yemekler, farklı dekorasyonlar. Her gün Home T V'de. Home T V sadece Digiturk'te.
Sevgi bazen bir öpücüktür. Bazen sonsuz bir bakışma, bazen de küçük bir dokunuş. İstikbal'den Sevgililer Günü özel koleksiyonu. Sevginizin bambaşka bir ifade yolu.
Eski buzdolabına ya da çamaşır makinesine ya da bulaşık makinesine. Arçelik'ten yenisi yüz Y T L indirimle. Üstelik on sekiz aya varan taksitlerle.
Şimdi kendinizi her gün daha da iyi hissedin. Devrimi yaratan Gillette Mach üç Turbo'yu deneyin. Sürtünmeyi önleyen bıçakları ve gelişmiş nemlendirici bantı size en yakın ve en rahat tıraşı sağlıyor. Gillette Mach üç Turbo'yla her gün daha da iyi görünün. Şimdi Gillette Mach üç Turbo alanlar bir gün Beckham'la antrenman yapabilir. İspanya'da futbol seyredebilir ya da Beckham imzalı top kazanabilir. Üstelik kampanya özel fiyatlarıyla.
Hobi Aloe Vera'lı Light Krem. Yağlandırmadan nemlendirir, tazeler, besler. Hobi Light Krem. Cildinize light bir dokunuş.
Gillette Series Tıraş Jeli. Tüm ihtiyacınız bu. Hafif bir dokunuşla krem ve köpükten farklı bir şekilde sakalların arasına girerek sürtünmeyi önleyici bir tabaka oluşturur. Gillette Series Tıraş Jeli ile daha pürüzsüz, daha konforlu tıraş.
İşte Big Bubble, çılgın Big Bubble, meyve tadı bol, patlat bol bol, sen de neşe dol, kap bir Big Bubble.
Balonlu mega derece çiklet Big Bubble.
Türkiye şampiyonu konuşuyor. Şampiyon ellerde.
Evime iki gazete alıyordum. Şimdi tercüman bana yetiyor.
Şampiyon dillerde.
Futbolu seven herkes bu şampiyonu alkış tutar.
Şampiyon her yerde.
Kazandıracak tahminler şampiyonda.
Şampiyon dünden bugüne tercümanla ücretsiz. Her gün iki gazete ve sadece yirmi kuruşa.
İstenmeyen tüylere bitki özlü çözüm Biyoder'le mümkün. Biyoder tüy dökücü değildir. Biyoder uzmanları istenmeyen tüyleri inceltmeyi ve azaltmayı başardı. Hem de yan etkisiz.
Biyoder'in hızlı bir şekilde etki ederek her kullanımda tüylerin incelmesini ve azalmasını sağladığı klinik deneylerle kanıtlanmıştır.
Şimdi kendinizi keşfetme zamanı. Biyoder. İstenmeyen tüylere bitkisel çözüm.
Şimdi Soleil'in aşk ve hediye yağmurlarında ıslanma zamanı. Soleil Jötem uyku seti ve nevresim takımlarına Sevgililer Günü havlusuyla baskül hediye. Üstelik sekiz taksitle. Soleil, her dokunuşta sevgiyle.
Hadi aynı anda. Bir, iki, üç.
Çabuk bitin, geliyor. Baba, yine benim jelibonlarımı mı yediniz?
Jelibon, ailece eğlence.
Göreviniz tüm cilt sorunlarını yok etmek.
Benim yüzde yüz etkili bir silahım var.
Pürzon, L'Oreal'den üç aşamalı ilk arındırma programı.
Parlama kontrol altında. Sivilceler halledildi. Siyah noktalar kapı dışarı. Görev tamamlandı.
L'Oreal Pürzon, komple cilt arındırma programı.
Al beni yemek için bir bahane söyle bakayım bana.
Al beni yemek için bilgisayarımın su kaçtı.
Nasıl yani?
Üzüntüden al beni yiyorum artık.
Sen inandın mı bahaneye?
Bizim bahanemiz bir tane Japon balığımız var. Bizim Japon balığımızın adı Karamel. Karamel deyince de aklımıza hep Albeni geliyor. O yüzden yiyoruz.
Al beni, bahanesi çok.
Hmm. Sevgililer gününü yaşamanın en iyi yeri. Bu koltuk yalnızca sevgililer için bonus karta on sekiz ay taksitle. Hem de ekspres limitle, limitiniz eksilmeden. Üstelik kelebek farkıyla.
World Kart'tan bir ilk daha. Giyim alışverişleriniz arttıkça World taksitler de artıyor.